Merhaba, ben Doktor Muhsin Doran, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanıyım. Bugün sizlere kas, eklem ve bağ zorlanmaları ile ilgili bilgiler aktarmak istiyorum. Yaza geçiş dönemlerinde polikliniklerimize kas, eklem ve bağ zorlanmaları ile başvuranların sayısında artış olur. Bunun da sebebi çoğunlukla yaza geçerken yapılan kontrolsüz egzersizlerdir. Özellikle kış mevsiminde evde fiziksel aktivite azlığı ile birlikte dengesiz ve aşırı beslenme sonucu kilo artışları olur. Yaz mevsiminin yaklaşmasıyla beraber kilo vermek, iyi ve fit görünmek için kişilerde egzersiz yapma telaşı başlar. Kontrolsüz egzersizler kişilerin sağlığını olumsuz yönde etkileyebilir. Başlangıçta belki sadece kas, eklem ve bağ zorlanmaları gibi görünür ancak daha uzun sürelerde eklemin mekaniğinde bozulmalar yaparak eklem içindeki yapılarda geri dönüşümsüz bozulmalara neden olabilir. Özellikle sosyal medyada profesyonel olmayan kişilerin kulaktan dolma ve kontrolsüz egzersiz programları ile karşılaşmaktayız. Hem genç hem de yaş almış kişilerde, yanı sıra sadece günlük aktiviteler yapanlar veya atletik kişilerde bile kas, eklem ve bağ zorlanma ve yaralanma riski olabilir. Burkulma geçmişiniz varsa, fiziksel durumunuz zayıf veya fazla kiloluysanız, yorgun hissedilen dönemde aşırı egzersiz yapıyorsanız yüksek risk altında olabilirsiniz. Belirti ve semptomlar yaralanmanın ciddiyetine göre değişebilir. Egzersizden sonra yarım saati geçen ağrı, eklem içinde veya eklemi çevreleyen yumuşak doku içinde altta yatan iltihabı gösteren şişme, morarma, eklemi hareket ettirme ve kullanmada kayıplar yaşıyorsanız bu konuda uzman olan fiziksel tıp ve rehabilitasyon hekimi tarafından değerlendirilmeniz uygun olur. Basit kas lifi, eklem ve bağ yaralanmalarından tutun da özellikle ileri yaşlarda ani kardiyak ve solunum yetmezliği gibi komplikasyonlara kadar ciddi problemlere neden olabilir. Kişilerin solunum, kardiyak ve egzersiz kapasitelerine göre kişiye özel programlar oluşturarak spora başlanmalı ve süreç boyunca uzman kontrolü altında olunmalıdır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.